Merhaba değerli müşterilerimiz. Biliyorsunuz önümüzdeki 2 hafta boyunca bayram nedeniyle yoğunluğumuz başlayacaktır. Randevu alırsanız sevinirim. Biliyorum bazı arkadaşlar ve bazı müşteriler bu sisteme karşılar dostlar. Eğer ki randevu almayacaksanız geldiğiniz zaman abi sıra var mı diye soru sormayın. Randevuyu kolayca takip edebilmeniz için Instagram, WhatsApp durumumuzdan her gün durum güncelliyorum. Yani randevuyu iptal ettiğiniz zaman ya da randevu aldığınız zaman oradan takip edebilirsiniz. Biliyorum bazı arkadaşlar, bazı müşteriler abi ben WhatsApp kullanmıyorum, abi ben Instagram durumunu bilmiyorum gibi sözler duyuyorum. Örneğin TikTok'ta çıplak bir bayan görse ona sazan gibi zıplıyor hemen. Doğru mu? Yapmanız gereken sadece WhatsApp durumunu takip etmeniz. Boş saatler, boş günleri gördüğünüz zaman oraya isminizi yazmanız yeterli. Bizim WhatsApp durumumuzda kayıtlıdır. Randevu talebiniz alındığı zaman duruma tekrar baktığınız zaman kendi isminizi göreceksiniz dostlar. Böylelikle ne siz mağdur olursunuz ne biz mağdur oluruz ve ortadan birçok bilgi kirliliği kalkmış olur. Sıra var mı? Ne kadar beklerim? Gibi sorulardan kurtulmuş olursunuz. Biliyorum evet hepimiz çalışıyoruz ama o randevu sistemi olayı bir aylık, bir haftalık, 2 haftalık dilediğiniz zaman alabilirsiniz. Şimdi size WhatsApp durumundan nasıl randevu alınır detaylı bir biçimde onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi randevu durumu günceldir yazıyor burada. Evet, gördüğünüz gibi pazartesi, salı, çarşamba, cuma, cumartesi günler, saatler tamamıyla bellidir dostlar. Buradan sadece boş saatleri yazıp zaten WhatsApp grubunda isminiz kayıtlıdır. Buradan takip edebilirsiniz. Biliyorum evet sisteme karşı olan kişiler var. Onlar zaten dünyaya karşı olan kişiler. Dünyayı yaşamak istemeyen kişilerdir. Yani birileri bir şey yapar, diğer kişiler de gelir o sistemi yıkar. Instagram'da da bu şekilde dostlar. Gördüğünüz gibi burada Toygun Kuaför yazıyor. Ve boş saatler, dolu saatler gözüküyor dostlar. Evet arkadaşlar, randevu olayını bu şekilde çözebilirsiniz. Yani bizi takip ederek hangi saatler boş, hangi gün boş onları rahatlıkla görebilirsiniz. Ne siz mağdur olursunuz ne de biz mağdur oluruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.